Haydi. Merhaba. İki tane kargom geldi gördüğünüz gibi. Sizlerle beraber açalım istedim. Şundan başlıyorum. Ne aldım acaba? Ne olabilir Sercan sence?
Yemek tarifi kitabı.
<laughs>
Bakayım. Ha, sen mi sipariş verdin?
Tata. Evet. Çocuklar için eldiven aldım. Fırçaları var. Grom aparatı da var biliyorsunuz. Ama böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Bizim vardı bundan ama eskimişti ve kopmuştu. Tekrar aldım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bu elinize geçiriyorsunuz. Hem tüylerini alıyorsunuz hem masaj yapmış oluyorsunuz. Bu onlar için çok önemli. Böyle bu tüy toplama eldiveni ama aynı zamanda masaj da yapıyor. Bir tane de böyle masaj yapan almak istedim. Ne zamandır aklımdaydı. Fiyatı kargo dahil 15 lira. Ve gelelim şuna, bakalım neler aldım.
Bunu da mı sen aldın?
Hı hı. Çek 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 çek.
Kına gecesi mi yapıyorsun?
<laughs> Sercan şok. Bir saniye, bir dakika.
<laughs> Kına gecesi mi yapıyorsun? Niye?
Ah. Ah. Sence bunları neden almış olabilirim?
Benim doğum günüm, gelecek doğum günüm için mi?
Hayır.
<laughs>
Ne yapıyoruz akşamları, ne söylüyoruz?
Şaka yapıyorsun ha, saçmalama.
Evet.
Karıya geçirme aldın bunları.
Evet.
<laughs> Darbukanın yanına.
Darbukamız da var. Dedim şefimize olmazsa olmaz. Ama güzel değil mi?
Evet, güzelmiş.
Böyle işte.
Değişik valla.
Ne?
Değişiksin. 15 lira.
Neyse. 6 tanesi ama.
He.
Toplamda 6 tane tef aldım. 15 lira. 2,58. Toplamda 6 tane tef aldım. Tanesi 2 lira 58 kuruş. 6 tane renk seçemiyorsunuz. Stok durumuna göre karışık gönderiyorlar ama çok da güzel renk göndermişler. Şu renge bayıldım.
İnsana gene şey gelmiş, orantılı renk.
Evet evet, güzel renkler gelmiş. 6 tane 2 lira 58 kuruş. Bak mesela 2 lira 58 çok uygun bunun fiyatı.
Tamam uygun da yani 6 tane aldın, 6 kişilik oyunlar için mi?
Yani genelde kalabalık oluyoruz ya. Biri bakar, biri oynar, kıyamet ondan kopar. Herkese Böyle. Hep.
İyi, beğendim defter güzelmiş.
Değil mi? Dilara'nın kına gecesi 2 liraya. Sen Eminönü'nden bunları 1 liraya alırsın herhalde.
Eminönü eskisi gibi kadar internet daha ucuz.
Hazır mısın Sercan?
Yani hazırım da ne aldığınızı çok merak ediyorum.
Şöyle bir tane vereyim, sen tanıt. Ne olabilir o?
Telefon tutacağı diyor. Phone holder.
Torpidoya yapışan.
He.
Torpidoya yapışan mıknatıslı 10 lira 57 kuruş.
Aa bak bu güzel bir şey. Ha şu şekilde.
İstersen aç.
Açayım mı?
Aha, al. Oradan aç.
Yok açık gibi.
Ha, açılıyor mu? Sen onu aç, göz.
Ha bu yolcu yan koltukta oturduğun zaman işe yarayan bir şey ama.
Tabii tabii.
Mantıklı, buna şaşırmadım.
Tabii.
Gerçi mantıklı bir şey aldığım için mi şaşırmam lazımdı onu bilemedim ama. Şöyle bir mıknatısı var yapıştırıcılarıyla birlikte. Holder'da şöyle bir şey. Ha şey iyi güzel ağırlığı falan.
Hı hı.
Şu şekilde.
Evet.
Bir mıknatısı ve yapıştırıcısı. Sarımsak soyucu. Bu nasıl bir sarımsak soyucu?
Rulo. Rulo şeklinde kameraya gösterirsen. Rulo şeklinde sarımsak soyucu 3 lira 84 kuruş. İçine koyuyorsun sarımsağı, böyle eziyorsun.
Soyuyor.
Soyuluyor, evet.
Neler çıkartmışlar ya.
Bu ne olabilir?
How to use. <laughs> Bu da herhalde garlic şey doğrayıcı şey.
Ne olabilir?
Ezici mi?
Evet.
Sarımsak ezici.
Rondo.
Rondo.
Evet.
Açayım mı?
Aç aç. Sarımsak rondosu ismi. 4 lira 87 kuruş.
Ha, şöyle içine koyuyorsun.
Evet.
Şu şekilde koyup.
Çeviriyorsun.
Şöyle.
Evet.
Ha, güzelmiş bu. Bundan yok muydu evde buz maşası?
Yok. Buz maşam yoktu. Buz maşası 4 lira 40 kuruş. Araba için aldım. Alttan yapışkanlı.
O kafaları oynayanlardan bunlar.
Evet.
Kolyeleri de var yalnız.
Sallanan köpek biblo yapışkanlı alttan. Kafa sallayan köpek. Açalım istersen.
Sarıyı beğendim, onu açayım.
8 lira 63 kuruş tanesi. Bunları torpidoma koyacağım. Hani sallanıyor mu kafası? Ha.
Şöyle içine asacaksın.
Böyle torpidoda. Ay çok güzel. Değil mi? Şunu da açıver.
Diğeri de bu. Süslü köpekler, kolyeleri.
He.
<laughs> Hayat 8 lira 63 kuruş. Kendi arabamı böyle yapıştıracağım torpidoya. Hazır mısın? Al.
Bu ne?
Aç bakalım ne sence?
Seyahat şey yastığı mı? Şişme. Bence hiç rahat ettirici bir şey değil ama.
Ben çok rahat ediyorum onunla. 8 lira 63 64 kuruş.
Şöyle kullanayım.
8 lira 64 kuruş. Seyahat yastığı, şişme boyun tipi ortopedik.
Seray bildiğin şey <laughs> bir milyoncu şey sen yen mi neydi?
100 yenci.
Yüz yenci. Bu şey kitap için mi?
Kitap okuma lambası 7 lira 67 kuruş, mini masa lambası olarak geçiyor. Pilleri içinde geldi.
Şöyle tutacağı yeri de var.
Mandallı, evet, böyle bir şeye ihtiyacımız vardı değil mi Ender Bey?
Evet canım.
<laughs>
Neyse bu kullanılabilir bir şey sonuçta.
Geri evet.
Şöyle.
Cam sileceği aldım.
Cam sil. Köpüklü ve cam.
Bunu bu balkon camları için özellikle aldım. 6,5 lira sprey hazneli.
He? Aa evet şurası.
Evet. 6 lira 50 kuruş.
Bu da cama takılan holder.
Ama onun bir özelliği var. O yüzden aldım. Mandallı. Mandallı denemek istiyorum. Hep düşüyor benim aldıklarım. Bir de mandallı deneyeyim. Hakan'ın arabasında görmüştüm mandallı. Daha verimli olabilir diye aldım. Evet.
Şöyle mandalını göstereyim, mandallı dediği.
Dikiz aynasına mı takılıyor?
Hayır. Şeye yapıştırıyorsun. Aynaya.
Cama, aynaya ya da o şey var ya, klimaya.
Vakumluyorsun. Göster. Şöyle.
Şu şekilde.
Araba telefon tutucu mandallı 8 lira 13 kuruş fiyatı.
Şu arkada. Mum mu bu?
Evet. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Yazılı pasta mumu 6 lira 51 kuruş. Çocukların doğum günü için pastalarının üstüne dizmek için aldım. Ne düşünüyorsun?
<laughs> Çok gereksiz.
Terbiyesiz.
Şöyle mini tripod aldım, onu da göster.
Ha, bu güzel bir şey evet.
Evet.
Şöyle.
Telefon ve kamera için esnek metal mini tripod 11 santim.
Üç ayak. Aynı zamanda bunları böyle ağaca falan dalına da şey yapabiliyorsun.
O şey ahtapot tripod, bu değil.
Değil mi o?
Ama bu bilmiyorum şey olur.
Küçük dallara yapabiliyorsun bunu da ya.
He, yapılıyor mu bilmiyorum.
Şu şekilde. Çünkü kıvrılabiliyor.
8 lira 13 kuruş fiyatı.
Bu şekilde.
Fiyatı nasıl sence?
Kaç?
8 lira 13 kuruş.
İyi.
Ve son bahçe işlerinde kullanmak için aldım. Al canım. Biraz geri git, yüzünü görelim.
Bunu ne çıkacak? Şemsiye mi bu?
Aç. Ver.
Kafaya mı takılıyor?
Gerçekten mi? <laughs>
Bilmiyorum vallahi ne olduğunu. Fikrimi söyledim sadece.
Evet.
<laughs> Bahçe işleri için aldım. Nasıl?
Seray. <laughs>
<laughs> Nasıl? <laughs> Ağlama.
İnanmıyorum ya. Bununla bahçede mi gezeceksin?
<laughs> Evet. <laughs> Yağmur, güneş.
Aslında ama evet, güneş için çok iyi.
Plajda milajda falan da
Evet.
Hayır, öyle bir şey yapmasın.
kullan vallahi.
Dursun kafanda.
Denize gitmem sen.
Yakıştı, Karate Kid gibi oldun. <laughs>
Kafaya takılan şapka şemsiye 13 lira 43 kuruş.
Güzel, bunu beğendim.
Beğendin mi? <laughs>
Şey de değil, acıtmıyor şurası.
Evet. Nasıl?
Gerçi benim kafam küçük ve narin olduğu için acıtmıyor olabilir de. Bunu beğendim. Yani buradakiler içerisinde en çok bunu beğendim.
Onlar ne Sercan?
<laughs> Bunlar vazoymuş. Ben de ilk defa gördüm böyle bir şey. Bu ne?
Plastik vazo adı.
Şöyle açtık bir tanesini.
Su doldurduğunuzda şişiyor içine.
Bir dakika, nereye su dolduruyorsun anlamadım ben. Burada.
Hı. İçine doluyorsun, açılıyor öyle. Sonra işin bittiğinde tekrar kaldırıyorsun. Çok pratik bir ürün o. Ben çok seviyorum plastik vazo. 2 tane de plastik vazo.
Ne bakıyorsun şey gibi, doldur.
Deneyelim mi?
Su.
Dene, hadi doldur gel.
Buradan koy.
Koy tezgahın üstüne.
<laughs> Gördüğünüz gibi şöyle içine su doldurduk. Altı otomatik gibi açıldı böyle direkt. Şöyle.
Tezgahın üstüne. Bu şekilde. Nasıl? Ne düşünüyorsun?
Çok güzel.
Ne düşünüyorsun alışverişim hakkında?
Çok güzel. Hepsini çok beğendim. En çok da bunu beğendim. Fikrimi değiştirdim.
Al birini vereyim sana. 2 tane.
Hayır, istemiyorum ben.
Niye?
Bende var vazo.
Ne?
Kendim yaptım.
<laughs> Cam mı? <laughs> Böyle.
Evet. Şöyle.
Mesela işin bittiğinde de kaldırıyorsun.
Ha, çiçek kurudu, etti. Başka bir çiçek alacağız. Evet. Evet, aslında pratik bir şey.
Çok güzel. Evet.
Ne kadarmış bunun fiyatı?
81 kuruş.
81. Bence çok güzel.
Evet. 1 lira bile değil yani.
Devamlı çiçek. Devamlı çiçek geldiği için Seray Hanım'a
Evet. Şimdi doğum günüm de yaklaşıyor ya. Bol bol vazo almam lazımdı. Ben de böyle bir şey aldım. Çiçekler gelecek ya.
Çok beğendim, çok güzel.
Bir buketi de senden geliyor hep. Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
tek çiçek yollar ya.
Karşılıklı.
Buket yollamaz. Tek bir tane.
<laughs>
<laughs> Karanfil gül.
<laughs> Yurda.
Evet, bu kadar internet alışverişlerimiz. Nasıl?
Evet, teşekkür ederiz. En çok beğendiğim ürün bu oldu.
He. İyi bakalım.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Buraya kadar izlediyseniz de.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim eskortluğumda daha güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum.
Bir de İngilizce söyle.
Thank you very much for watching my lovely Seray's YouTube channel. <laughs> Don't forget follow and under the neydi? Kanalın altında bir şey oluyordu.
Kutucuk.
He?
Button.
I button değil ya. Neydi? Ne deniyordu o şey?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Don't forget to member of this channel. Subscribe.
He.
Oh yeah, and don't forget to subscribe.
Subscribe.
Thank you.
Bye bye de.
Bye.
You're welcome.
Kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra yeni yüklenen videoların haberini almak, bildirimlerini almak istiyorsanız şuradaki zile tıklamayı ve tıkladıktan sonra bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder kutucuğunu işaretleyip kaydetmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.